Süleyman Soylu Kılıçdaroğlu'nun bir diş muayenehanesinde kiminle bir araya geldin? Burada on beş Temmuz darbesinden önce darbenin mottosu olan cümleyi, yani yurtta barış dünyada barış sözünü orada kullandın mı kullanmadın mı diye sordu. Burada FETÖ'cüler ile görüştün mü görüşmedin mi diye vurguladı. Bu diş muayenehanesinde yeni bir yol haritası çizdin mi çizmedin mi diye Kılıçdaroğlu'na bir başka soru daha yöneltti. İlk bu iddia ortaya atıldıktan sonra bir fotoğraf ortaya çıkmıştı. Kemal Kılıçdaroğlu ile bir kişi bir diş muayenesinde çekilmiş bir fotoğraftı bu. Fotoğraftaki kişi ise Ali Arif Özzeybek'ti. Peki kimdi bu Ali Arif Özzeybek? Özzeybek daha sonra bugün Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kara kutusu konumunda olan Bülent Kuşoğlu ile birlikte Türkiye Partisi Kurucular Kurulu üyesi olmuştu. Yakın bir zaman sonra eski C H P lideri Deniz Baykal'a yapılan kaset kumpasıyla partinin başında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu geçmiş. Bu değişim sonrası hem Kuşoğlu hem de Özzeybek'in yolu C H P'nin yönetimiyle kesişmişti. C H P'ye geçti ve olağanüstü yapılan kurultay sonrasında Özzeybek C H P Parti Meclisi üyesi oldu. C H P'lilerin şaşkınlıkla kim bu Özzeybek diye merak ettiği sağdan gelen Alevi kökenli siyasetçi iki bin on birde de Cumhuriyet Halk Partisi Ankara ikinci Bölge dokuzuncu sıradan milletvekili adayı oldu. Özzeybek Ankara ikinci Bölgeden dört milletvekili çıkaran C H P'deki yerini beğenmedi. Parti meclisi üyesi de seçilemeyen Özzeybek Kılıçdaroğlu tarafından genel başkan başdanışmanı yapıldı. Bu süre zarfında da C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun Özzeybek'in Tunalı Hilmi Caddesi'nde Aynalı Pasaj'daki muayenehanesinde birkaç kez diş tedavisi için gittiği biliniyor. Özzeybek'in iki bin on dört yerel seçimleri öncesi bu kez de Çankaya Belediye Başkanı aday adayı olduğu ama kendisi aday gösterilmeyince kırgınlık yaşadığı biliniyor. Özzeybek'le ilgili en çarpıcı bilgi ise Hüseyin Gülerce ile yakınlığı. Biliyorsunuz Hüseyin Gülerce Zaman Gazetesi başyazarlarındandı. En azılı Fethullah Gülen ve cemaat savunucusuydu. Hatta Gülen'in Türkiye'deki temsilcisi bile deniyordu kendisi için. Zira Fethullah Gülen'e çok yakın biriydi. O da birçok FETÖ'cü gibi A K P'nin yanında yer aldığını açıkladı. Sözde cemaatini sattı ve paçayı kurtardı. İşte Ali Arif Özzeybek bu Hüseyin Gülerce'ye abi diye hitap ediyordu. Ve ikili sürekli temastaydı. Düşünün, Özzeybek C H P liderinin danışmanıyken Gülerce ile de kankaydı. yirmi sekiz Aralık iki bin on tarihli Yeni Asır'da yayınlanan bir söyleşisini buldum. Amacının milletvekili olmak olsaydı bunu çoktan başarabileceğini söyleyen Özzeybek, Bektaşi kültürüyle yoğrulduğunu ve aralarında Fethullah Gülen cemaatinin önde gelen isimlerinden Hüseyin Gülerce'nin de bulunduğu çok sayıda kanaat önderiyle sıcak ilişkileri bulunduğunu söylemişti. Özzeybek'le ilgili C H P içinde şu tanım yapılıyordu: Diş işlerinden sorumlu başdanışman.
Çünkü Kılıçdaroğlu'nun diş tedavisi olacağım diyerek birçok kez Özzeybek'in muayenehanesine gitmişliği vardı. Kendisinin geçmişine dair birçok bilgi haberde her şaibeli kişi gibi ortadan kaybolmuştu. Dedim ki en büyük delili kendi yazdıklarımda bulurum. Kılıçdaroğlu ile Soylu arasında ilk polemik olduğunda açtım Twitter adresini, Twitter hesabını inceledim. Twitter hesabını iki bin dokuzda açmış. Hesabında o anda baktığımda iki bin üç yüz yetmiş iki tweet paylaştığı görünüyordu. İşim vardı, çalışmaya ara vermek zorundaydım. Gece ilgilenirim dedim. iki üç dakika baktım, birkaç görseli kopyaladım, çıktım. Gece ne oldu mu dersiniz? Bir baktım Özzeybek hesabı korumaya almış, üzerine bir de tweetlerini silmeye başlamış. iki bin üç yüz yetmiş iki tweetten kala kala sekiz yüz elli tweet kalmış. Yani gece boyunca uyumamış belli ki sadece tweet hesabından bin beş yüz yirmi iki tweetini silmiş. Çok uğraşmış olmalı. Sonra bir baktım iki bin on sekizde C H P'den istifa ettiği andaki Twitter görseli karşıma çıktı. Orada da Özzeybek'in attığı tweet sayısı iki bin dokuz yüz elli bir görünüyor. Yani daha önceden de en az beş yüz tweetini C H P'den ayrıldıktan sonra silmiş. Neleri sildi acaba Özzeybek? İlk incelemeyi yaptığımda çok sayıda Zaman Gazetesi haberleri ve yazıları paylaştığını gördüm. Hatta şu an yönetiminde bulunduğu A K P'nin genel başkanı Tayyip Erdoğan hakkında ağır ifadeler ve Gülen'i öven bazı tweetler vardı. Yazdıklarının bir kısmını ekranda görüyorsunuz. Paylaşımlarından birisi Zaman Gazetesi'nin eski yazarı Mümtazer Türköne'nin Başbakan Türkiye'yi bundan sonra da yönetebilir mi adlı yazısıydı. Yazı yirmi sekiz Mart iki bin on dört tarihli. Yani on yedi yirmi beş Aralık sonrası. Bakın altını çiziyorum. on yedi yirmi beş Aralık sonrası. Yazı Erdoğan'ın bu ülkeyi artık yönetemeyeceğini söylüyor. Özzeybek de bunu destekliyor. Şu anda bu kişi nerede biliyor musunuz? A K P M K Y K üyesi. Şöyle bir Zaman Gazetesi arşivine göz gezdirince gördüm ki FETÖ'nün gazetesi Özzeybek için haberlerinde şu sıfatı kullanmayı uygun bulmuş. Alevi dünyasının önde gelen isimlerinden. Neyse, sıralamakla bitmez bütün bu ayrıntıları. Gelelim konumuza. Yaklaşık sekiz yıl C H P Genel Başkanı'nın baş danışmanlığını yapan bu kişi şimdi A K P M K Y K üyesi olmasının yanı sıra nerede biliyor musunuz? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun danışmanı. Soylu'nun Kılıçdaroğlu ile ilgili Pensilvanya ile görüştüğü bilgisinin Özzeybek'ten çıktığı kesin. Zira aracı olan da kendisi. Hatta Soylu'nun bir vatansever arkadaşımız ya da vatandaşımız, hatta Soylu'nun bir vatansever vatandaşımız çıkar ses kaydını mahkemeye verir dediği kişi de muhakkak o. Acaba gerçekten Kılıçdaroğlu ile Fethullah Gülen telefonla konuştu ve bu konuşmayı da Özzeybek mi kayda almıştı acaba? Onu mu verecek mahkemeye? Bu sorunun cevabı önemli ama sorulması gereken başka sorular da var. Onlara gelelim. Aynı Soylu Pensilvanya ile konuşan Kılıçdaroğlu'na sözünü esirgemezken C H P lideri Kılıçdaroğlu ile ilgili görüştüren kişiyi nasıl oluyor da danışman yapıyor? Kılıçdaroğlu suçlu. Soylu'nun danışmanı sütten çıkma ak kaşık, öyle mi?
Erdoğan'ı devirmek adına onlarca tweet atmış sonra silmiş. Gülen övgüsünden başını kaldıramayan biri nasıl oluyor da Süleyman Soylu'nun yanı başında duruyor şu anda? Muhalefete, P K K'ya ve FETÖ'cülere aldığınız nefesten haberimiz var diyen Soylu bunları bilmiyor mu? Erdoğan'ın bundan haberi var mı? Eski danışmanlık yaptığı liderinin özel görüşmelerini ve özel işlerini yeni danışmanlık yaptığı kişilerle paylaşabilen kişiye Soylu nasıl güvenebiliyor? Hani on yedi yirmi beş Aralık bir milattı? Sahi Hüseyin Gülerce ve birçok Fethullah'ın askeriyle görüştüğü ortaya çıkan biri nasıl Soylu'ya akıl verebiliyor? Ali Arif Özzeybek bir gün sizin yanınızdan ayrılır ve başka bir yere giderse, bu kez sizin sırlarınızı o gittiği yerlere söylerse ne yapacaksınız? Ve yine bir soru. Sayın Soylu, acaba Özzeybek sizin de yaptığınız telefon görüşmelerinizi kaydediyor mu? Yoksa danışmanınız size de mi arabuluculuk yapıyor?